Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle toplama işlemi yapacağız. Bir önceki videomuzda toplama işlemiyle ilgili bizde uyandıracak kelimeler vardı. Bu kelimeler üzerinde konuştuk. Bir araya getirme, çoğalma, artma, ekleme. Bu ifadeler çok ama çok önemliydi. Eğer biz okuduğumuz problemde böyle bir bize bunları uyandıran bir problem ise orada biz toplama işlemi yapıyorduk. Bununla ilgili örnekleri bir önceki videomuza verdik. Şimdi toplama işlemini nasıl yapacağız? Nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Onlar üzerinde konuşacağız. Birincisi sayılar alt alta gelecek. Bu çok önemli. Yani birler basamağı, biz onlar basamağı, onluk birlikleri öğrendik. Onlar basamağı, birler basamağı şeklinde öğrenmiştik. Sayıların birler basamağındaki sayıların hepsi aynı hizada olacak. Yani ben buraya 5 yazarsam şu şekilde. Bu birler basamağı, tek basamaklı bir sayıdır. Bunun onlar basamağı yok. Bakın biz bunu öğrenmiştik. Bir sayının şöyle yapayım önce. Mesela 25 dersek burası ne basamağıydı? Birler. Burası ne basamağıydı? Onlar. Şöyle onlar basamağı, birler basamağı veya buna tabii bunu burası onluk. Burası da birlik. Değil mi? Bu şekilde onluk, birlik diye adlandırılıyordu. Şimdi bunun onluğu var mı? Yok. Birlik var. O zaman yazarken ben birlikleri alt alta yazacağım. 5. 5'te mesela 3'ü toplamak istiyorum. Arada bir kutu boşluk bırakarak 3 yazalım. Bakın birlikler alt alta. Bunun da onluğu yok. Toplama işlemi yaparken bir çizgi çiziyordum. Hemen alttaki sayının sol tarafına artı işareti koyuyordum. Şimdi burada nasıl yapacağız? Şimdi bazı kitaplarda görürsünüz. İşte üstteki sayıyı kafanıza tutun, alttakini ekleyin. Hiç gerek yok. Bizim yöntemimiz tek. Büyük olan sayı hangisi burada? Ya biz bunu daha önceki derslerde gördük. Şimdi 5 mi büyük, 3 mü büyük? Hangisi daha büyük? Bu büyük. Şimdi bu nokta koydum yanına. Büyük olan sayıyı işte kafamın içine yerleştiriyorum. Kafamda yerleştirdim. Veya cebime koydum. Bunun farklı yöntemleri var. Kafama içinde yerleştirdim. 5. Şimdi kafama bir kumbara gibi düşünelim. İçine 3 ekleyeceğim. Yani şu benim kafam olsun. 5. İçine bir tane daha 3 tane ekleyeceğim. Parmakla göstereyim. 5. İçine kaç ekleyeceğim? 3 ekleyeceğim. 5, 6, 7, 8. Nereye yazacağım? Bakın 8 aynı hizaya yazacağım. Evet. Büyük olan sayıyı kafama tutuyorum veya kafamda tutuyorum veya bir kumbara gibi düşünüyorum. Küçük olan sayıyı parmağımla gösteriyorum. Onun üzerine ritmik sayıyorum. Başka bir örnek verelim. Şimdi bunu yan yana da yazalım.
Çünkü hem yan yana hem alt alta ikisini de göstermek istiyorum. 5 artı 3 eşittir şeklinde verir. Hangi sayı daha büyük? 5 büyük. Güzel. Bunu kafama yerleştirdim. Veya cebime koydum. 5. Küçük olanı gösteriyorum. 5. Üstüne sayıyorum. 5, 6, 7, 8. Şu şekilde de gösterebilirsiniz. Veya abaküsünüz varsa boncuklarınız. 5 tane vardı. 3 de burada var. Şimdi 5 sabit. 5 gitmeyecek. Hangisi az ise o diğerinin çoğunluğun yanına gelecek. Bu 5 çok. Aynı mantık. Küçük olanlar büyüğün yanına gelecek. 5. Bir tane daha geldi 6. Üstüne sayacak. Bir tane daha geldi 7. Bir tane daha geldi 8. Şunu yapmayın yani. 5. Bunları getirelim sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Hayır, ne gerek var? Bu bizi zaman kaybettirir. 5. Üzerine sayma. Ritmik sayma. Senenin başından beri ritmik sayma, ritmik sayma, ritmik sayma diyoruz. İşte bu yüzden diyoruz. 5, 6, 7, 8. Bu şekilde. Başka bir örnek verelim. Bu çok kolaydı mesela. Direkt. Şimdi alttaki sayı onluk ve birliği olsun mesela. Ne diyelim? 7 yapalım. Diğer sayımız toplanan. Diğer sayımız da 5 olsun. Bir çizgi. Burasını artı. Bakın alt alta yazdım mı? Yazdım. Çok güzel. Hangi sayı daha büyük? Şu sayı daha büyük. 7. Yanına nokta koydum. Onu işaretledim. 7. Diğer sayıyı parmağımla gösteriyorum. 7. Şimdi üstüne sayıyorum. Saydıkça kapatacağım. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Çok güzel. Buldum. 12. Şimdi nasıl yazacağım? 1 mi getireceğim buraya? 2 mi getireceğim? Bakın 12'nin şöyle kenarda bir hesap yapalım. 12. Burası neydi? Birlik. Burası neydi? Onluk. Bakın bunlar birlik miydi? O yüzden bunların altına hangisi gelecek? Birlik gelecek. Tam 7, 5 ve 2. Bakın bunlar aynı hizada olacak. Buraya da 1 gelecek. 12. Bu şekilde olacak. Alt alta toplama işleminde. Yan yana da böyle bir şeye gerek yok. 7 artı. Bunda da aynı hizada olması gerekiyor. 5 eşittir. Yine yapalım. Hangisi daha büyük? Bu büyük. Bunu o zaman gösteriyorum. 5. 7 var. 7 kafamda. 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12. Burada herhangi bir sorun yok. Ancak alt alta yazarken birler ve onlar basamağının alt alta geldiğinden birler basamağının alt alta geldiğinden emin olmamız gerekiyor. Başka bir örnek yapalım.
6 ile 4'ü toplayalım. Bakın alt alta gelecek. İkisi de birlik olduğu için toplama artı işareti koyduk. Bir çizgi çizdik. Aralarında çok boşluk bırakmayalım. Aynı hizaya. Şimdi hangisi daha büyük? Bu büyük. 6 büyük. 6 kafamızda. Diğer sayı kaç? 4. Onu gösteriyoruz. Üstüne ekliyoruz. 6, 7, 8, 9, 10. 10 yazarken bunun hangisi birlik? Birlik kısmı buydu değil mi? Birler basamağı, birlik kısmı. Onu bunların tam altına yazıyorum. Bir de buraya yazıyorum. Bu şekilde. Yani burada yazarken şöyle göstermek gerekirse bakın hepsinin birlik kısmı aynı hizada olacak. Burası önemli. Burada çok yanlışlar yapılıyor. 6 artı 4 eşittir. Yine büyük olan sayı bu. Her zaman küçük büyüğe hizmet ediyor. Küçük büyüğün yanına gidiyor. Büyük sayı 6. Küçük sayımız 4. 6. Üstüne bir tane geldi 7. Bir daha geldi 8. Bir daha geldi 9. Bir daha geldi 10. 10. Bu şekilde yazabilirsiniz. Sizler de yine öğretmeninizin size gönderdiği farklı sayılarda oluşan toplama işlemi çalışmalarını bu anlattığım metotla yapabilirsiniz. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz burada sona erdi. Toplama işlemiyle ilgili örnek çalışmalar yaptık. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.